I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Sage sende mic var mı kanka? Bas da güzel sesini duyalım. Bas. Mic'e bas. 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 Bas.
Nereye kurdun?
<laughs> Orospu. Kanka M V P'imi çalmaz mısın acaba? Radyant olmam gereken konular var. Ananı sikeyim, o ses değil. <laughs> Oğlum nasıl öyle geğirebiliyor? Bu nasıl bir varlık? Hayır! No! Bu ne kadar iyi bir oyuncuymuş. Değil ki, değil ki noob amına koyayım. İzle şimdi, taklit izle, taklit izle. Aşağı atladı, duydum. Beni salak sanıyor galiba.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok.
Doğru sanıyor. Sen, sen ne içiyorsun da öyle geğirebiliyorsun? Aç karnına mı geğiriyorsun? Aç karnına ha, gerçi normal. Aç olduğu için midesindeki asitler böyle üste doğru çıkıyor. O yüzden geğiriyor herhalde.
Ya bir sikimden anladığın yok.
Chamber pikle, Chamber pikle. Chamber ulti açacağım, koşacağım mı? Chamber koş. Chamber koş.
Al Odin var, al Odin var. Al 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 al. Odin at, Odin attım, Odin attım.
Ayının çocuğu yavaş yavaş. Maçıma ejderha geldi amına koyayım. <laughs> Yeter. Nasıl yapıyor? Nasıl nasıl? Yat lan aşağı vur işte. Benim silah niye parlamıyor? Kim çaldı M V P'imi? Biri çalmış. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı. Hayır ya, hayır.
Yok asla ağlamam be. En son iki yaşında, iki buçuk yaşında ağladım. Anam memeyi kesti diye. O da başka ağlamam. Açık itiraf edeyim mi? Açık konuşayım mı?
Evet sana dedim orospu. sıfır T L harcayıp bana maddi anlamda destek olmak istiyorsanız fiberpin nokta com'a üye olabilirsiniz ve dokuz yüz yirmi beş valorant puanı çekilişine kazanma şansı yakalayabilirsiniz. <gasps> Çekiliş için sadece üye olsanız yeter, başka bir şey gerek yok. Peki FİBERPİN nedir? Valorant puanlarının ve diğer tüm ürünlerin en ucuz olduğu güvenilir bir alışveriş sitesi. Linkim açıklamada sizi bekliyor. Basın. Hey, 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 indir o zehri moruk. <laughs> Fena sızdım.
Sikerim.
Resim açacağım lan arkadaşlar. Mükemmeldim ha. Hak ettim bence ise. Doğum günü çocuğu iş başında. Biraz acı çekecek ama farkında bile değil. <laughs> Buraya geldiğine pişman olacak ama farkında bile değil. <laughs> Kör nereye gitti lan? Neyse Ace atak amına koyayım ya.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Tam Cypher ben üç vuruyor, ben de iki vuruyorum, kazanıyorsun. Cypher bir şey yap, Cypher bir şey yap. Cypher hadi bir şey yap, hepsini ben vuracağım. Hadi Cypher.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Oho, hiç kimseyi vuramadın mı? <laughs> Benim altındakinin iki kili var da. Ya s**.
Yürü git amına.
<laughs> Ultinin üstünden atladım. Lan burada burada burada. Ah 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 ah.
Yalnızlık hayatım boyunca.
Sage onu kaldırma gelir mi ya? Kanka siz dönme fake atın, Sage birini kaldırsın. Ben de sonra ne yapayım biliyor musun?
Ayakta kalan son.
Bak şimdi taktiğimi izleyin. Burada ses yapıp adamları üzerime çekeceğim. Ve sonra pompayla onları öldüreceğim.
Bak çok iyisin ha.
Ama şu köpek gibi kill kasma. Bak bir enayi geliyor mesela. Gelmeyecek mi?
Yan
<laughs> Gel amına kodum sana, nereye geliyorsun?
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı.
Bir enayi tuzağıma yakalan. Kanka ele alın da Immortal olayım, benim Immortal maçım.
Bir vs üç kalıyor aga. Yalanlara bak.
Gerçekten. Yoksa nasıl bu kadar iyi oynayayım ki?
Helal lan. Bir vs bir hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizim secde ayarı aldı.
Spike A'da.
Bas kendine. Şimdi ona bas.
Spike yerleştirildi.
Backside'e gitti, seksen sensörü koydu. Backside'dir yani. Nereye gitti lan?
Dikkat edin keşke. Vallahi gitti.
Oo, elinize sağlık! Helal! Yapıştırdı lan ağzına bir tane. Puh, amına kodum. Adam kaldırsan öndeki eşeği kaldır.
Savunucular kazandı.
Ben eşek miyim lan? Oh yeah!
Oye!
Canavar geliyor. Ha siktir lan!
Canavar!
<laughs> Aynı anda.
Ne yapıyorsun oğlum?
Varsa vururum amına koyayım, what the fuck.
Spike B'de düştü.
Aa!
Düşman kaldı.
Oğlum ace alın, bana mükemmel bir ace atacağım.
Yalnızlık hayatım
Seç Orbaz beni kaldırır mısın ne olur? Bak çok sevaba girersin. Bana ace attır. Yıllardır ace atmıyorum. Sen var ya adamsın adamcık. Kanka görürsen öl, tamam mı? Kanka sen fake at, ben koruyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sektir!
Kalan son düşman kaldı.
Generate. Oo! Nerede olduğu belirsiz. Kimden doğduğu da öyle.
Ananı götünden sikerim senin. Orospu çocuğu.
Şaşırdım oğlum. Bizim sova alt F dört koydu beyler, niye ya? Ace atabilirim beyler, dikkatli olun. Dikkatli olun, bağırabilirim ace atınca. Çünkü ace atınca benim bağırma özelliğim var. Beyler! Ace'im çalınınca da bağırırım.
Tamam oğlum adam karşıma çıktı.
Vurmayacaksın kardeşim. Evet. Dom alıp bekleyeceksin. Gel arkadaşım seni öldürsün diyeceksin. Ben ace...
boyunca yalnız adamı.
Beni koruyun beyler.
Bir düşman kaldı.
Ace'imi niye çaldın?
Hemşeri hemşeriden ace'ini gurbette çalar. Ne alaka bilmiyorum. En çok uyan atasözü buydu. Sekter!
Aramızda Fenerbahçeli var mı?
Yarın öğlene kartal çevirme var. Ey yansın orada. Yansın ey de yansın.
Bakarsa anasını sikerim ha, bakmadı. Beyler bakmadı, beyler bakmadı, beyler bakmadı, beyler bakmadı, beyler bakmadı, beyler bakmadı, beyler beyler beyler. Beyler kimse bakmadı beyler. Beyler. Jet kahvesi nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Babanı sikeyim. Aa!
İşe bak, mermi değmiyor. Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Ne? Arkadaki öldü. Arkadaşlar siz seksçe biliyor musunuz? Seksçe konuşmasını biliyor musunuz?
Nasıl oluyor kanka?
Şimdi ee, Breach tam bir oç diyeceğim. Ah, oh, ah, ah.
Arkandayım.
Bak gördün mü oçu? Oç. Bak normalde insanlar Breach oynamazlar. Breach aldıklarında yaptıkları hareketlere bak ya. Kimse Breach almak oynamak için almıyor mu oğlum bu oyunda? Yat ulan aşağı. O bana bir şey kör mü attın? Çok teşekkür ederim. Eyvallah, gel sağ sola katın gel. Lag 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 lag. Kanka bu kadar basit ama. Bu kadar basit. Heaven'a çıkıyor büyük ihtimalle kardeşim. Oraya ineyim kardeşim.
Phoenix bir daha konuşsana kanka seksi.
Ne diyeyim söyle.
Jet bulsun onda. Jet bir şey söylettirsen adama.
İçten bir şey söylettir böyle.
Benim için babaannesini
Oo, oh, oh, oh. Hani bu babaanne olduğu için bir de olgun ya biri. Olgun ses çıkardım. Çok yakında herkes böyle konuşacak. Hatta ilk öğretmeni ben olacağım. İlk seks diyor. Aa burada bir şey görünüyor. Birinin yarrağı var.
Allah'ını seven abone olup like atmayı unutmasın.
Bu oyun yok diyen kim bize la? Hayırdır amına koyayım? Bize oyun olup olmayacağına mı karar veriyor?
Ne olacak?
Sarsıldı çıkılır, sarsıldı, sarsıldı, sarsıldı. Sapla! Hayır! Hani bize oyun yoktu. Elon'da dans ederim deyip kaybetmek. Hmm. Edersin ama direkt dansı. Soktuğum lafa bakar mısınız? Edersin ama direkt dansı. Uhu! Karı dansı. Kanka kimseyi vuramadım anlarsın ya. Hepsi kör de. Aynı orospu gibi. dokuz üç olursa dokuz üç lanetiyle oyunu kazanabiliriz. O yüzden böyle alın. A gidiyorlar. Jet koş A'ya. Bakalım onun birini vurabilecek mi? Iy, omunu görmen lazım. Oy, omunu görmen lazım. Iy. Oy! Niye operatör aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Az canım var ya, tek mermiyle öldürebileyim diye. Bu adam üstüme oynar benim. <laughs> No! Bırak onu! Umarım yere kadar çözmemiştir. Onunu sikeyim, yere kadar çözmüş o adam fuller.
Helal lan.
Helal ya.
Helal değil, kaybettim gerizekalılar.
Zekalı mısınız oğlum, ne helal lan? Kaybettik.
Ananı, ananı sikeyim.
Aldığımı mı sandınız?
Amına koyayım.
Bir arkadaşın arkasında X O M çalıyor da. Maşallah.
Oğlum o Viper konuşuyor mu lan?
Çok terbiyeli ve tatlı bir insan. Oo merhaba. Bu fırsat kaçmaz. Sakın gitme. Hayır gitme. Beni de götür. Beni de götür.